Herkese merhabalar. Dün on yedi itibariyle sizlerle çekim yasası elli beşe beş tekniğini paylaşmıştım. Bugün bazı yorumlarda e, anlamadığınızı dile getirmişsiniz. E, birkaç kişi anlamadığını dile getirdi ama anlayanlar da vardı tabii ki. E, gayet normal. E, asla burada bir yargıya girmiyorum arkadaşlar. Şimdi bunu size görüntülü olarak anlatmak istedim. E, tamamen ev haliyle hiçbir hazırlık yapmadım. E, sadece defterim ve kalemimle karşınızdayım. Şimdi elli beşe beş tekniğini uygulayacaksak bunu yazarak çalışacağız ve mutlaka bir defterimiz olması gerekiyor. Benim böyle yeşil yoga e, figürü olan bir defterim var. Çok da seviyorum. Hatta ben kendim de bu elli beşe beş tekniğini uyguluyorum. Her gün mutlaka e, yazıyorum. Bunları da size göstereyim. Evet. Şimdi ben e, başarıyla ilgili çalışıyorum arkadaşlar. Örneğin e, ev, araba konusunu çalışabilirsiniz. Evlilik konusunu çalışabilirsiniz. Depresyondaysanız depresyon konusunu çalışabilirsiniz. Öz sevgi, öz şefkat konusunda çalışabilirsiniz. Eğer öğrenciyseniz okulda başarıyla, başarılı olmakla ilgili çalışabilirsiniz. Gibi gibi gibi. Evet, şimdi kilo ile ilgili çalışabilirsiniz. Tüm bunların örnek cümlelerini zaten videonun içeriğinde paylaşmıştım. Bugünkü örneğimiz ne olsun? Mesela ee, şuradan hemen bir karar vereyim. Para ve iş konusu olsun. Şimdi gece uyumadan önce çalışmamın nedeni bilinçaltımın kapıları artık açılıyor. Çünkü benim uykum geliyor ve uyumaya hazırlanıyorum. Zihnim geri çekiliyor ve bilinçaltımın kapıları açılıyor. Bu süre içerisinde ben bilinçaltıma e, hangi komutları verirsem bunu gerçekliği olarak kabul ediyor. Bizim olayımızda zaten bir şeyi bilinçaltına gerçekmiş gibi yaşatmak. Beş gün boyunca gece uyumadan önce defterimi alıyorum, kalemimi alıyorum ve parayla iş, para ve iş konusunda cümlelerimi belirliyorum. Diyelim ki e, mutlaka başına an be an ekliyoruz. Diyelim ki e, ben bolluk içindeyim, maddi olarak güçlüyüm, para kazanıyorum, para bana kolaylıkla gelir cümlelerini yazmak istiyorum. An be an bolluk içindeyim. An be an maddi olarak güçlüyüm. An be an para kazanıyorum. An be an para bana kolaylıkla gelir. Şimdi bu olumlamadır aslında. Kişinin para kazanmayla ilgili para kazanmak zordur diye bir inancı varsa bu teknikte bu inancı bir kere yıkmış oluyor.
Maddi olarak kendisini yetersiz hissediyorsa maddi olarak güçlüyüm cümlesiyle bu inancı yerleştiriyor. Yani biz bilinçaltına komut vermiş oluyoruz. Bu cümlelerimi yazdım. Toplam neydi? Dört tane cümle belirledim. An be an bolluk içindeyim. An be an maddi olarak güçlüyüm. An be an para kazanıyorum. An be an kolaylıkla para kazanıyorum. Yazmaya devam ediyorum. Tam elli beş kez. Daha sonra beş günü tamamladım. Bir sayfa boşluk bırakacağım ve yazmaya devam edeceğim. Ne zaman ki ben artık para ve iş konusunda kendimi yeterli ve güçlü olduğuma inandım ve artık bana para kolaylıkla gelmeye başladı, o zaman konumu değiştirebilirim. Yani bu gerçekleşinceye kadar yazmaya devam edeceğiz. Bir gün dahi atlamayacağız. Çünkü bilinçaltı kuralı nedir? Bir gün dahi atlamamaktır. Mümkünse yirmi bir güne tamamlayın derim ben size. Çünkü ben kendi çalışmamda yirmi bir günü tamamlıyorum. yirmi bir kuralı da bir alışkanlığı yirmi bir gün tekrar ederseniz bilinçaltınız artık bunun, onun gerçekte hayatında var olduğuna inanacaktır. Umarım anlaşılmıştır <laughs> arkadaşlar. Video çekerek, yani bu, bu şekilde canlı video çekerek anlatmak çok daha kolaymış. Diğer türlü seslendirme yap, müziği bul, görselleri ayarla, montajını yap, yüklemesini yap. Sanırım bundan sonra videolarımı böyle çekeceğim. Meditasyonlar hariç tabi. Bu arada Doktor Joe Dispenza'nın meditasyonlarını yeniden seslendirmeye karar verdim. İki yıl önce seslendirdiğim meditasyonlarım vardı biliyorsunuz. Halen daha bu meditasyonları yapan arkadaşlar var. Yorumlar da geliyor bana. E, içeriklerimi daha da e, iyileştirmeye karar verdim. Bunu da buradan duyurusunu yapmış olayım. Kendinize iyi bakın. Umarım dilekleriniz, istekleriniz, hayalleriniz kolaylıkla gerçekleşir. Kendinize çekersiniz. Görüşmek üzere.